Merhaba sevgili arkadaşlar. doksan birinci testimizin çözümleri. Arkadaşlar bu testimizde kalıtım konusuyla ilgili karma sorular var. Yani kalıtımdan öğrendiğimiz gamet çeşidi bulma, çaprazlama, kan grupları, soy ağaçları gibi eş baskınlık gibi çeşitli konulardan sorular var arkadaşlar. Dilerseniz testimizin ilk sorusundan başlayalım. Bir soy ağacı sorusu. Aynı genetik hastalığın gözlendiği bireylerin tümü aşağıdaki soy ağacında taranmıştır. Verilenlere göre bu hastalık geni hangileriyle kalıtılıyor olabilir diye sormuşlar bize. Birinci durumdan başlıyorum. Otozomal dominant. Şimdi arkadaşlar otozomal dominant kalıtılıyorsa eğer şu bireyler küçük a küçük a küçük a küçük a olmalı. Şu birey ise büyük A küçük a ya da büyük A büyük A olmalı. Peki annede ve babada büyük A geni yoksa bu çocuğa büyük A geni gelemez ve dolayısıyla bu soy ağacı otozomal dominant bir hastalığa ait olamaz diyoruz. Hemen bakın temizliğimizi yaptık. Denememizi temizledik. İkinci öncüldeyiz. Otozomal resesif. Yani arkadaşlar bunun küçük a küçük a olması gerekir. Bu durumda taranmayan bireylerde bir büyük A olmalıdır. Anne ve babadan çocuk küçük A'ları almış olmalı. Demek ki anne ve babamız bu karakter açısından heterozigot. Şu çocuğu düşünelim. Ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır bakın ve taranmaz. Küçük A küçük A olmalı. Baba da küçük A küçük A olmalı. Anne mutlaka büyük A küçük A olmalı. Çünkü çocuk küçük A'nın birini babadan diğerini ise anneden almalı. Taranmayan bireylerde yine büyük A küçük A olmalılar dedik. Küçük A küçük A olmalı. Taranmadıklarına göre heterozigot yani melez olmalılar. Doğru mu? Evet doğru. Demek ki soy ağacımız ikinci durumu yani otozomal resesifi sağladı. Yine temizliyoruz bakın defterimizi, denememizi ve üçüncü öncüle geçiyoruz arkadaşlar. X'e bağlı resesif. X küçük R Y diyoruz. Ve diyoruz ki eğer ki erkek çocuk hastaysa ve anne taranmadıysa anne mutlaka taşıyıcı olmalıdır. Baba taranmamış sağlam olmalı. Taranmamış sağlam olmalı. Bakın şu kız çocuk hasta. Demek ki genotipi X küçük R X küçük R olmalı. Baba hasta. X küçük R Y olmalı. Babadan X'in birini hastalıklı R taşıyan ya da renk körlüğü geni taşıyan X'i aldı. Anneden de diğer X'i almalı bu çocuk. O zaman annemiz taşıyıcı olmalı dedik. Peki devam ediyoruz. Bakın şu kız çocuk X büyük R X büyük R de olabilir. X büyük R X küçük R de olabilir ve taranmasına gerek kalmaz. Erkek çocuk hasta. Hemen diyoruz ki anne taşıyıcı olmalı ve baba sağlam olmalı. Ve bunu soy ağacım sağladı mı? Evet yine sağladı. Demek ki iki ve üç kesinlikle olmalı arkadaşlar. Bakın ikiye indirdik seçeneklerimizi. Hemen temizliğimizi yapıyoruz yine.
Bunun en zor tarafı zaten silmek. Ben de biliyorum. Bana da çok zor geliyor ama diğer türlü ben dahil hata yapılıyor. Onun için temizliğimize önem verelim. X'e bağlı dominant arkadaşlar. X büyük D, Y olmalı. Erke, e, baba taranmamış sağlam. Bakın hemen bozuk dentini düşündüm. X küçük D, X küçük D olmalı. Şimdi arkadaşlar annede ve babada X küçük D'ler var. E bu çocuk X'i anneden alacak. Annede bu hastalık geni yoksa bu erkek çocuğun bu hastalık ile yani X'e bağlı dominant genli kusur ile doğması mümkün mü? Hayır değil. Çünkü annenin de mutlaka taralı olması gerekiyordu bakın. Demek ki dördüncü durumu sağlamıyor, iki ve üçü sağlıyor ve birinci sorumuzun cevabı böylece B seçeneği oluyor. Geldik ikinci sorumuza. Genleri demiş eş baskındır. Yani bu genler arasında eşit baskınlık söz konusu. Buna göre verilen fenotipli bir bireyin. Şimdi arkadaşlar şu fenotipin ortaya çıkması için genotipin E üzeri A, E üzeri büyük A, E üzeri büyük A olması gerekir. Şunun ortaya çıkması için yine aynı bakın E üzeri küçük a, E üzeri küçük a olması gerekir. İki bireyin çaprazlamasından çaprazlayalım. E üzeri büyük A, E üzeri küçük a çıkar. Peki arkadaşlar bu durumda ortaya çıkan bireyler yüzde yüz nedir? Bakın melezdir. Ve X, pardon E üzeri büyük A, E üzeri küçük a olmalıdır. Bana ne diyor? Homozigot genotipli birey oluşamaz ki. Sıfır. İşte bu yüzden bu sorunun cevabı Adana'dır. Üçüncü sorudayız. Aşağıda kan grubu fenotipleri verilen bireylerden hangilerinin genotipini belirlemek için kontrol çaprazlama yapmaya gerek yoktur? Fenotipine bakarak genotipini buluyorsam kontrol çaprazlama gereksizdir arkadaşlar. Mesela A'dan başladım bakın. A, B, R H negatif. Hemen genotipi yazıyorum. A, B, küçük r, küçük r. Bakın kontrol çaprazlamasına hiç de gerek yok. Şimdi B'ye geçtim. sıfır, sıfır, R H pozitif mi? Ya büyük R büyük R'dir ya da büyük R küçük R'dir. Bakın bilemedim. O zaman R H karakterleri açısından bu bireyi R H negatif bir birey ile kontrol çaprazlamayı alabilirim. A negatif. A yanını boş bıraktım. Küçük R küçük R. Belki A A, belki de A sıfır bilmiyorum. O zaman ben bu bireyi sıfır sıfır olan bir birey ile kontrol çaprazlamayı alıp şu genotipi bulmaya çalışabilirim arkadaşlar. B yanı boş, küçük r küçük r. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu büyük B de olabilir, sıfır da olabilir. O zaman benim bu bireyi B karakteri açısından genotipini bulabilmem için sıfır grubu olan bir birey ile kontrol çaprazlamayı almam gerekir. Bakın bu da kontrol çaprazlama istedi. B yanı boş, büyük R yanı boş. B'nin büyük B büyük B veya büyük B sıfır, R'nin de büyük R büyük R ya da büyük R küçük R olması söz konusu. O zaman ben bu bireyi genotipini bulabilmek için sıfır R H negatif olan bir birey ile çaprazlamalıyım. Ve dolayısıyla çaprazlamaya gerek olmayan A seçeneği oldu ve üçüncü sorunun cevabı Adana oldu. Geldik dördüncü sorumuza.
Kısmi renk körü taşıyıcısı bir kadın. Hemen yazdık bakın kısmi renk körü taşıyıcısı kadını. Çarpı dedik. Annesi kısmi renk körü olan erkek. Arkadaşlar erkeğin annesi kısmi renk körüyse bu erkekte mutlaka ne olmalıdır? Kısmi renk körü hastası olmalıdır. Bakın şu şekilde. Çünkü erkek çocuk X kromozomunu biliyorsunuz ki annesinden alır, Y'sini ise babasından alır. Çarpalım. X büyük R, X küçük R, X büyük R, Y, X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y şeklinde. Peki arkadaşlar buradan kaç çeşit fenotip çıktı bakın. Taşıyıcı kadın, sağlıklı erkek, hasta kadın ve hasta erkek. Kaç çeşit fenotip bulduk arkadaşlar? Bakın dört. Her birinin oranını bulalım. Bakın fenotip oranı. Taşıyıcı kadın bir, sağlıklı erkek bir, hasta erkek, pardon, hasta kadın bir, hasta erkek bir. O zaman oranı da bir iki bir şeklinde bulduk. Genotip çeşit sayısı. Kaç çeşit genotip var? Bakın X büyük R, X küçük R bir, X büyük R, Y iki, X küçük R, X küçük R üç, X küçük R, Y dört. Demek ki genotip çeşit sayısı da dört. Genotip oranına geliyoruz. X büyük R, X küçük R'den bir, X büyük R, Y'den bir, X küçük R, X küçük R'den bir, X küçük R, Y'den bir. Ve dolayısıyla arkadaşlar buna uyan seçeneği bulduğumuzda dördüncü sorumuzun cevabı ne çıkıyor arkadaşlar? Evet, bakıyorum. C seçeneği çıkıyor. Ve arkadaşlar dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan. Geldik beşinci sorumuza. Yukarıda aşağıda soy ağacında taralı bireyler otozomal çekinik bir özelliği göstermektedir demiş. Numaralandırılmış bireylerden hangisinin genotipi yanlıştır? Taralı bireyler otozomal çekinik özelliği gösteriyorlarsa hemen şunları küçük a küçük a'la ifade ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ne olabilir başka bunlar? X büyük A, X pardon, büyük A küçük A olabilir bakın. Çünkü A'nın biri buradan, diğer küçük A mutlaka iki numaradan geldi dedik. Şimdi dört numarayı bulalım. Bakın taranmadığına göre mutlaka anneden büyük A'yı alacak. Babadan yüzde yüz küçük A genini alacak. Çünkü babanın başka A geni yok. İkisi de küçük A küçük A, yüzde yüz kızına küçük A'sını verecek. Şimdi üç numarayı bulmaya çalışıyoruz. Taranmadığına göre anneden büyük A'yı aldı. Babadan da mutlaka o da aynı dört numaralı kardeşi gibi küçük A'yı alacak. beş numara taranmadığına göre babasından büyük A'yı alacak. Annesinden yüzde yüz küçük A genini alacak. Şimdi bir numara bakın. Taranmadığına göre büyük A'sı olacak. Küçük A'lar yan yana geldiğine göre bu küçük A'lardan birini mutlaka bir numaradan alacak. Sorulmamış ama şunu da bulalım. Taranmadığına göre büyük A'sı var. Küçük A'nın değeri de bu bireyden gelecek.
Şimdi bir numara büyük A küçük A olmalı dedik. iki numara büyük A küçük A olmalı dedik. üç numara büyük A küçük A olmalı dedik. dört numara büyük A küçük A olmalı dedik. beş numara ise yine ne olmalı arkadaşlar? Büyük A küçük A ve dolayısıyla E seçeneği yanlış. Geldik altıncı sorumuza. Alel genler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Biri anneden, diğeri babadan gelir. Doğru mudur arkadaşlar? Evet, doğrudur. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunurlar ve aynı karakteri etkilerler. Örneğin alel genler büyük A büyük A olabilir, küçük a küçük a olabilir ya da büyük A küçük a olabilir arkadaşlar bakın. Bir karakterin oluşumuna her zaman aynı yönde etki etmezler. Bakın şunlar aynı yönde etki eder ama heterozigotlar farklı yönde etki eder. B seçeneği bizi biraz beklesin. Diploid hücrelerde iki adettir. Elbette iki adettir. Bakın hep iki iki yazdık. Daima bağımsız genler olup farklı kromozomlar üzerinde bulunur, bulunurlar. Evet, biri anneden diğeri babadan gelen kromozomlar üzerinde bulundukları için arkadaşlar her zaman bağımsız genlerdir. Alel genler. Doğru. Alel genlerden biri dominant, ha birbirine dominant, resesif veya eş baskın olabilirler. Evet bakın dominant olabiliyorlar, resesif olabiliyorlar. Hatta M N kan grubunda, A B kan grubunda olduğu gibi eş baskın da olabiliyorlar. Ve altıncı sorumuzun cevabı bizden yanlış istediği için B seçeneği oldu. Yedinci sorudayız. Aynı türün bireyleri arasında farklılıklara yol açan genetik çeşitliliklerin nedeni rekombinasyondur. Yani genetik çeşitlilik sağlayan sebepleri rekombinasyon diyoruz. Prokaryotik bir canlıda, yani bakterilerde örneğin, rekombinasyona hangileri sebep olmaz? Arkadaşlar biliyoruz ki prokaryotik canlıların tamamı haploidtir. Haploid olan bir canlıda mayoz bölünme göremeyiz. Demek ki arkadaşlar mayoz bölünme görünmediği için sebep olamaz. Yani bir mutlaka seçene-, seçeneklerde olmalı. Yanlış çizdim, pardon. Peki devam edelim. Birbirine gen aktarımı ki adına konjugasyon dedik. Konjugasyon, rekombinasyon yani kalıtsal çeşitliliğe sebep oluyor muydu arkadaşlar? Evet oluyordu. Şöyle olur dedik. Mutasyon, mutasyon zaten böyle sorularda her zaman cevaptır ve tabii ki genetik çeşitliliğe sebep olan bir rekombinasyondur. Modifikasyonlar ise genin yapısında değişime sebep olmazlar. Genin işleyişini değiştirirler. Dolayısıyla genetik çeşitliliğe sebep olmazlar arkadaşlar. O zaman bakın bir ve dört olmadı. iki ve üç ise oldu. Benden sebep olmazı istediği için yedinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Arkadaşlar geliyoruz sekizinci sorumuza. Bir gamet çeşidi bulma sorusu. Bireyin bağımsız genleri bağımsız olduğuna göre kaç çeşit gamet oluşabilir? Büyük D ve küçük D, bakın buradan iki geliyor arkadaşlar. Küçük E küçük E'den mutlaka küçük E geliyor. Büyük F küçük F'den iki geliyor. Büyük G büyük G'den bir geliyor. X A Y'den tabii ki de iki geliyor ve böylece bu canlı bize sekiz çeşit gamet veriyor ve sekizinci soru Ceyhan oluyor. Soy ağacında taralı olarak gösterilen bireyler belirli bir özellik yönünden aynı fenotiptedir.
Bu özellik hangileriyle kalıtılabilir diye sormuşlar bize. X'e bağlı dominant. Hemen yazıyoruz arkadaşlar. X büyük D, X büyük D de olabilir. X büyük D, X küçük D de olabilir. X'e bağlı dominant sorularında hep bakın neyi düşünüyorum? Bozuk dentini düşünüyorum. Çünkü Milli Eğitim kitabında bu hastalık, e, bu hastalıktan bahsedilmiş. Ve daha önceki yıllarda da bozuk dentinle ilgili sorular yapılmış arkadaşlar. X küçük D, Y diyorum. X büyük D, X büyük D ya da X büyük D, X küçük D diye bakın şöyle üzerine belirtiyorum. Bakın şuraya kadar sağladık. Hiçbir sıkıntımız yok. X büyük D, Y diyorum. Erkek çocuk hastalık genini anneden alacak. Anne mutlaka demek ki X büyük D taşımalı. Sonra bakın başka bir erkek çocuk sağlam. Demek ki anne bu karakter açısından melez olmalı. Baba da X küçük D, Y olmalı dedim. Anneden X küçük D'yi, babadan X küçük D'yi alan kız çocuğunun taranmasına gerek yoktur dedik. Peki arkadaşlar bu durumda soy ağacımız X'e bağlı dominant özelliği sağladı mı? Evet sağladı. Şimdi gelelim X'e bağlı resesife. Bakın hemen temizliğimizi yapıyoruz. Silmek zor ama soruyu yanlış yapmak daha da zor, unutmayın. Çok daha ağır gelir soruyu yanlış yapmak. O yüzden temizledik. Şimdi X'e bağlı resesif. X küçük R, X küçük R dedik. Taranmış, hemen annemiz hasta olmalı dedik. Peki baba taranmamış. Şimdi soruyorum size. Bu kız çocuk X'in birini mutlaka anneden alacak. Diğer X'i kimden alacak? Babadan. Peki babada X küçük R geni yoksa bu kız çocuk bu şekilde dünyaya gelebilir mi? Hayır. Demek ki bizim soy ağacımız X'e bağlı resesif özelliği sağlamıyor. Yine temizliğimizi yapıyoruz ve devam ediyoruz. Otozomal resesif. Hemen taralı olanları küçük a küçük a diye yerleştirdim. Taranmadığına göre büyük A var. Bu kız çocuk A'nın birini anneden aldıysa diğerini babadan almalı dedik. Babamızı melez olarak yazdık. Küçük a küçük a'ları hemen belirttik. Bu birey mutlaka melez olmalı dedik. Çünkü bakın aşağıda küçük a taşıyan bir birey var. Taranmadıklarına göre mutlaka büyük A'ları olmalı. Babadan büyük A'yı aldılar. Anneden de mutlaka küçük A'yı almalılar. Demek ki soy ağacımız otozomal resesifi de sağladı arkadaşlar. Hemen geliyoruz son öncülümüze. Son öncülde bakın ne diyor arkadaşlar? Otozomal dominant. Yani bu sefer taralı olmayanları küçük a küçük a alıyorum. Bakın ters düşünüyorum. iki, üç ve dört birebir ters düşünülüyor. Taranmadığına göre büyük, yani daha doğrusu tarandığına göre bu sefer otozomal dominantta tarandığına göre büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir dedim. Aynı şekilde bakın büyük A'yı mutlaka anneden alacak, babadan da küçük A'yı alacak ve taranır. Doğru mu? Doğru. Aynı şekilde bakın büyük A küçük A olmalı çünkü A'nın biri babadan geldiyse diğeri anneden gelmeli. Taralı olduğuna göre anneden büyük A'yı almalı ve babadan mutlaka küçük A'yı alarak bu birey de melez olmalı dedik. Ve dokuzuncu soruda bakın soy ağacımız bir, üç ve dördüncü öncülleri sağladığı için dokuzuncu sorumuzun cevabını E seçeneği olarak işaretliyor ve bu testin son sorusuna geçiyoruz.
Ehliyet almak için kan testi yaptıran Ayşe'nin test aşamaları aşağıdaki gibidir. A'ya artı koymuş, demek ki A grubu. B eksi, demek ki B ile alakalı bir antijeni yok. Demek ki net olarak A grubudur dedik. R H bakın antijen yok. Yani şurası eksi olduğu için zaten direkt R H negatiftir. Yazamadım. Güzel yazayım. R H negatiftir dedik. Bakın şurası negatifse negatif. Artı olsaydı artı diyecektim. R H artı olacaktı. Şu an eksi. Ayşe ilerleyen yaşlarda hangi kan grubuna sahip bir erkek ile evlenirse hem kan uyuşmazlığı riski oluşmaz hem de doğacak çocuğunun al yuvarlarında hiç antijen bulunmayabilir. Doğacak çocuğun al yuvarlarında hiç antijen bulunmayabilir ne demek arkadaşlar? Yani bu çocuk hem sıfır olsun hem de R H negatif olsun demek. Şimdi buna uygun seçeneği bulmaya çalışalım sizlerle birlikte. Kan uyuşmazlığı hatırlayalım bir. Annenin negatif olması gerekiyordu, hatırlayın. Baba ve doğacak çocuk ise mutlaka pozitif olmalıydı ki anne kan uyuşmazlığı sorunuyla karşılaşsın. Tabii bu istenen bir şey değil ama soruda istiyoruz şu anda. Pardon, soruda da istemiyoruz, özür dilerim, oluşmasın demişiz. Şimdi buna göre bir kere baba pozitif olursa, bakın R H pozitif, kan uyuşmazlığı sorunu gözlenir. Baba pozitif gözlenir, baba pozitif gözlenir. Bakın pozitif olanları eledim. Negatif olanlar elimde kaldı. Peki hangisinde doğacak çocukta hiç antijen bulunmaz? E, o zaman Ayşe'nin sıfır grubu bir bireyle evlenmesi <clears throat> gerekir. Yani son sorumuzun cevabında C olmalıdır. Ve arkadaşlar bu testin sonuna geldik. Diğer testlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.